Die Erinnerung kann ich nicht loswerden, sagte die Teekanne. Merhabalar, bugün size kitap önerileriyle geldim. Bu elimde gördüğünüz kitaplar Almanca ve Türkçe. Şuradan göstermek istiyorum hemen. Die Teekanne, Çaydanlık, Domuz Çobanı, Kervan, Çam Ağacı, Kibritçi Kız, Çirkin Ördek Yavrusu. Bu kitapları ben iki sene önce Eskişehir'de İnsancıl Kitap Evi'nden almıştım. Kitapların fiyatları çok uygun. Yani şunların bir tanesi on ile yirmi T L arasında değişiyor. Bunları internetten baktığımda sadece Hepsiburada'dan bulabildim. Nedir bu kitapların özelliği? Bakın mesela Kibritçi Kız. Burada sayfa sayfa hem Almanca hem de Türkçe yazıyor. Burada Almanca başlamış. Buradaki hikayenin tamamen birebir Türkçesi burada. Ayrıca şöyle göstereyim. Burada alıştırmalar var. Buradaki sorulan soruları cevaplayabiliyorsunuz. Doğru ve yanlış seçenekleri var. Onlara bakabiliyorsunuz. Ayrıca cümle kuruyorsunuz. En son sayfada bunların çözümleri var. Ve ayrıca bu hikayede bulunan bazı kelimeler bulunuyor. Kelimelerin yine karşılığında Türkçesini yazmışlar. Bunlar benden size sadece bir öneri. Umarım size faydalı olur. Tschüss!